Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Maden, çimento ve inşaat sektöründeki trend takibimize devam ediyoruz. İlk hissemiz Nuh Çimento. Nuh Çimento hissemizin grafiğini hemen açalım. Nuh Çimento hissemizin grafiğini açtığımız zaman arkadaşlar hissemizde son sinyalin sat sinyali olarak geldiğini görebiliyoruz. Ne zaman? Mayıs'ın on dördünde gelmiş. Bu beyaz çizgimizin altına kırmızı kalın mum çubuğumuzun inmesiyle bu sinyal oluşmuş ve sonraki iki hafta boyunca hissemiz ne yapmış? Aşağıya düşmüş. Bugünün dip seviyesine bakıyorum. iki yüz on altı T L. Dünün dip seviyesine bakıyorum. O da iki yüz on altı T L. Nihayetinde dünün dip seviyesinin altına inmemiş olsa da çok fazla hacimli bir şekilde yukarıya henüz yönelememiş hissemiz. Nihayetinde endekste bir yükseliş bugün var. Hacimli bir yükselişi görebiliyoruz. Fakat bu yükseliş bütün hisselerimize yansımış değil arkadaşlar. E, tabii ki yeşiller çoğunda yandı. E, mesela şu anda Çimentaş hissesinin grafiğini açtık. Çimentaş hissesinin grafiğinde e, henüz bir kı-, e, yeşil yanmamış. Halen hissemiz negatif pozisyonda. Bu arada ekrandaki metnin tamamını okuyabilirsiniz. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Dedik. E, Çimentaş hissemizde son sinyal dün gelmiş arkadaşlar. Beyaz çizgimizin altına kalın kırmızı mum çubuğu inmiş ve sat sinyali oluşmuş. Bugün dünün dip seviyesi olan üç yüz yirmi nokta ellinin altına inmiş, üç yüz on dokuz virgül yirmi beşi görmüş hissemiz. Daha da inebilir mi? Elbette. Endeks bu kadar yükseldiği halde bu hisse kırmızı yakmadıysa o zaman tekrardan üç yüz bir nokta sıfır beş seviyelerini görme ihtimali var arkadaşlar. Veyahut endeksi deniyordur. Endeks, e, biraz yani bugünkü yapmış olduğu yükselişte, e, sadık mı? Yarın buna devam edecek mi? Etmeyecek mi diye, e, endeksi gözlemliyor olabilir. Yarın hacimli bir şekilde yukarıya da hissemiz gidebilir. Yarın endeksi hepimizin takip etmesi gerekiyor arkadaşlar. Nihayetinde sadece göstermelik bir gerginlik, e, durumu olabilir. Biliyorsunuz, e, bazen endekste önemli günlerde bir, e, yatırımcıyı, özellikle küçük yatırımcıyı içeriye çekmeye yönelik operasyonlar olabiliyor. Bugün de zaten ağırlıklı olarak bankalar yükseltildiği için, e, tam bir yükselişten bahsetmekte, e, mümkün değil arkadaşlar.
Yani sadece belli hisselere yönelik bir ağırlıklı, hacimli yükseliş var. Mesela Batısöke Çimento'yu açtık. Görüyorsunuz çok ince bir çizgi, yeşil çizgi var. Yeşil mi? Yeşil ama yükseldi diyebilir miyiz? Buna yükseldi diyemeyiz arkadaşlar. Hissemiz yükselişe ne zaman geçebilir? on altı virgül elli yedi seviyesinin üstüne çıkmaya başladığı anda bir emare oluşur. E, al emaresi. Ama ne zaman güçlenir? on yedi virgül elli ikinin üstünde kapanırsa o zaman bu al sinyali güçlenir arkadaşlar. Bunun dışında şu anda hissemizin pozisyonu nedir? Hissemizin pozisyonu yatay diyebiliriz Batısöke Çimento hissesi için. En azından dünün dip noktası on altı virgül on dokuz, bugünün dip noktası on altı virgül yirmiymiş. Halen umut devam ediyor Batısöke hissemizde. Batısöke hissemizin arkadaşlar neyine bakmalısınız? Bir F K değerine bakmalısınız. F K değeri hissemizin lot fiyatının pahalı mı ucuz mu olduğunu gösteriyorduk. Bu hissemiz elli dört gün içerisinde yüzde doksan üçlük bir yükseliş yaptığından dolayı F K değerine bakmalısınız dedim. Ama tabii güzel de bir düzeltme yapmış. Ee, çok sıkıntılı bir durumda olmayabilir. Yine de incelemenizde fayda var. Ya hocam sen açmışsın, sen niye incelemiyorsun diyorsanız tamam. Taş atıp da kolumuz mu yorulacak? Hemen bakalım. Hissemizin adı Batısöke Çimento idi. Hemen Batısöke Çimento'nun finansal verilerini bir çağıralım. Bakalım bize ne diyecek? Evet, hissemizin verilerini çağırdık. Verilerini açtığımız zaman aynen tahmin ettiğimiz gibi oldu arkadaşlar. F K değeri kırk üç çıktı. Yani biz on rakamının altında bir şeyler görmek istersen, isterken tam dört katı bir rakam gördük. Bu da hissemizin lot fiyatını pahalı kıldı. Yani bu pahalılıktan dolayı hissemizin bu düşüşü bir miktar daha devam etmeli, sağlıklı bir yeni yükselişin başlayabilmesi için daha da düşmesi gerekiyor hissemizin diye düşünüyoruz. on altı virgül yirmi dörtten on dört virgül kırk yedilere de düşme ihtimali var hissemizin. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu üç adet hissenin yeni güncel analiz videosunu görmek için ne yapacaksınız? Bizim kanalımıza geleceksiniz. Kanalımızda oynatma listesi linkine tıklayacaksınız. Bu linke tıkladığınız zaman hisse bazlı kategorileri göreceksiniz. İşte bu kategoriler içerisinde neye geleceksiniz? Maden, çimento, toprak isimli kategoriye tıkladığınız zaman bugünkü şu anda izlediğiniz videonun güncel halini orada bir hafta sonra görebileceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de beğen butonuna tıklayıverin.